Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için yepyeni haberler hazırladık. Elçin Sangu ve Barış Arduç'tan çok özel haberler. Kiralık Aşk dizisinde başrollerini paylaştıktan sonra yıldızları parlayan Elçin Sangu ve Barış Arduç hala Türkiye'nin unutmadığı dizi çiftleri arasında yer alıyor. İkiliyi yıllar sonra yeniden bir arada görmek isteyenlere çok sevindirici bir haber var. iki bin on beşinci yılında ilk bölümleriyle ekrana gelen iki sezon süren Kiralık Aşk dizisi sadece Türkiye'de değil dünyanın birçok ülkesinde büyük ilgi görmüştü. Dizinin başrollerinde yer alan genç oyunculardan Elçin Sangu ve Barış Arduç kariyerlerinde en büyük çıkışını yapımlarını sağlamıştı. Elçin Sangu ve Barış Arduç Kiralık Aşk'tan sonra erdikleri kısa süreden sonra bu kez bir filmde bir araya gelmişti. Mutluluk Zamanı isimli romantik komedi türündeki filmde sinemalarda izleyicileriyle buluşmuştu. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.
I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away.